Elimin altında ChatGPT varken neden bir ajansa para ödeyeyim veya hizmet alayım da marka ismimi bulsunlar? Birincisi, ChatGPT hukuki kontrolleri maalesef yapamıyor. İkincisi, bir arama motoru üzerinde böyle çok detaylı araştırmalar yapamıyor. Atıyorum X markası evet bilişim sektöründe belki serbesttir. Bu ismi size bulur. Ama restoranda bu markada çok ünlü bir yer vardır. Siz bilmiyorsunuzdur. Google'a bir yazılır bu marka ismi ve restoran her zaman daha öne çıkar. Üçüncüsü, App Store ve Google Play Store'da örneğin çeşitli kontrolleri canlı olarak yapamaz ve bunların yapılması gerekir. Dördüncüsü, sosyal medya kontrollerinin mutlaka yapılması ve doğru bir şekilde, hepsinin senkron bir şekilde tespit edilerek alınması gerekiyor. Bunun da yine manuel olarak yapılması gerekiyor. Markamı bulayım bir başlayayım da sonradan ne olacak bakarız şeklindeki bir anlayış kesinlikle vizyoner bir anlayış olmayacaktır. Keza bir markaya yatırım yaptıktan, tabelaları oluşturduktan, kurumsal kimliği oluşturduktan sonra isminin değiştirilmesi demek baştan aşağı aslında bir markanın yeni baştan oluşturulması demek anlamına geliyor. Bu yüzden aslında en başta daha temiz, daha düzgün, hukuki çeklerinin yapılmış, işte bir itirazın konu olmayacağı, bir davanın açılmayacağı bir marka ismiyle ilerlemek kesinlikle daha mantıklı ve doğru olacaktır.